Bravo Çaylak, bravo. Senin var ya bu çalışma azmine hayranım. Ama şöyle izledim de sanki birkaç eksiğim var gibi ha.
Neymiş?
Yok la yok, öyle önemli şeyler değil. İşte hız, denge, dayanıklılık, güç. Yani sende olmayan şeyler. Biz bunların toplamına boksta ne diyoruz biliyor musun? Ha? Yetenek. Yetenek diyoruz.
Daha yakından bakmak ister misin? Gel ringde gör bir de. Tabii sağına soluna yine vurdurmadan ringe çıkabilirsen.
Çaylak. Benim babam aşçıydı biliyor musun? Ama vallahi de billahi de ben yumurta bile kırmasını beceremem.
Ee, bana ne bundan?
Yani bir aşçının oğlu yumurta bile kıramazken e, şampiyonun oğlunun da yumruk atamamasına şaşırmamak lazım şimdi değil mi?
Bayağı komiksin sen ya.
Bana bak lan bebe. Bak ben bu ringe çıktığımda on iki yaşındaydım. Öyle yanımda da ne amcam, ne babam, ne de dayım vardı. Tek başımaydım. Bak hala tek başımayım. Ringe çıktım, indirdim. Çıktım, indirdim. İndirdikçe de yükseldim. Yani senin anlayacağın boksta krallık öyle babadan oğula falan geçmiyor. Ringe çıkıyorsun, bileğinin hakkıyla alıyorsun. Anladın mı?
O zaman yumurta kırmayı öğrenmeye başlasan iyi edersin. Çünkü karşıma çıkacağın ilk maçta emekli edeceğim seni.
Sen rahat ol ufaklık. Sen büyüyüp erkek olana kadar ben zaten çoktan emekli olmuş olurum. Ha bu arada sana çok iyi bir tavsiye vereyim mi? Kol çalış biraz, kol. Kolların çok çalışsın. Kemer sandığından daha ağırdır ha. Vallahi kaldıramazsın.
Göreceğiz. Herkes görecek yakında.